Daha bugün geldi daha şöyle yeni. Adamın olacak bunu yaparken.
Ben Kozan Turuşlu köyünden Beyti Sert. Vallahi ne yapayım, ben ameliyat olduktan sonra bir iş yapmaz oldum kalpten. İşte bir bir arkadaşa biraz kamış kestik. Sera domatesi ekecekmiş. Bugün de bir siftah ettik, turuç getirdik. Bu böyle asılmazsa kurumaz. Kurumazsa da kimse almaz.
Neye yarıyor? Nerelere veriyorsunuz?
Vallahi şimdi bizim köyümüzün bakkalı alıyor. Dışarıdan çok gelen var. Günlük gelen var almak için. Turunç, limon, portakal kabuğu. Ya işte bir kadın hadi ne soyacak? Ben de anca getirdim, yoruldum zaten. Bugün bitti benim iş.
Gel bacanak.
Yok biraz.
Ben var ben ben.
Orada mı?
Ee,
E, or Konuşsana.
o ayrı konuşacak. Elde kalan limonları soyup kabuğunu değerlendiriyor.
He, elde kaldı, tarlada kaldı.
Eve götüreceğim.
He, verdin mi babanın annen? Aldın mı annen?
Ahmet abi bak bakayım.
Şeye bakayım, yuvalara bak.
Baktım yok, hepsi oturmuş.
Abi gibi durum abi.
Bak hele konuşsana bu çiğ derken.
Çete yapayım mı?
Yok. <laughs>
Kuyu kazmışsınız.
Ya onu alacaklarmış herhalde.
Limonlar ne olacak?
Hmm.
Vallahi alan alıyor da almasalar döküyor.
Dökülecek. Yeter zaten her şey oldu mu?
Çiçek neymiş kız o denk gelmiş.
Hangisi?
Burada iki tane
Nimet. Kızım sen ne diyeyim niye? Ablana da bak. Bak.
Giden biraz gitti. Sağ olsun e, doğudan gelenler beş yüz kuruşa limon aldılar. Bu da limonun artık büyük takoz dediğimiz kabaran limonları soymaya başladık. Ve böylece millet değerlendiriliyor. İşte bizim Turuşlu köyünde de çok, aşağı köylerde de çok. Bu soyulup, asılıp tek tek birem birem asılıyor ve kurutulup işte tüccarlara veriyor. Tüccarlar da Afyon, Denizli tarafında işlemeye gidiyor, fabrikalara gidiyor bu. Ne yazık ki bizim Adana'da böyle bir işleme fabrikamız yok. Kozan'da yok.
Neyde kullanılıyor peki efendim bunlar?
Bu aromalarda kullanılıyor. Nasıl limon, işte tarçın aroması varsa, şey aroması varsa bu da kullanılıyor.
Peki ne kadar dönüm araziniz vardı, ne kadar limon kaldı, ne kadarını kurutuyoruz şu an?
Vallahi giden gitti, kalanını kurutuyoruz. Hedefimiz bir ton kurutmaya uğraşıyoruz. Orada artık alt kilosu kaça gider onu da tam bildiğimiz yok.
Peki daha öncelerde kilosu ne kadara satılıyordu?
yedi milyon, beş milyon o arada satılıyordu. Bu sene tam bir garanti veremiyorlar. O yüzden gene de kurutuyor. Mal araya gitmesin. Çünkü limonun dibine düşerse asit ağaca da zarar veriyor. Toprak da asitleniyor. O yüzden yapılıyor yani. İyi oluyor. Herkes kazanıyor yani. Tüccarı kazanıyor, köylüsü kazanıyor, fabrikası kazanıyor. Yurt dışına da gidiliyor bu. Bu şekil böyle olup gidiyor.
Neler kabuğu kurutuluyor şu anda?
Şu anda greyfurt, limon, portakal, turunç bunlar kuru. Oraya da vardı.
Ama orada kemali yoktu. Buna malı var şu ağacın.
Evet, bir ağaçta üç yüz kilo var, düşün yani.
Yani şunun hesabını yapayım mı? Eğer öbür tarafı yol ben de telef et.